ZEYNEP, ZÜMRA, nereye geldik? Bağcı. Bağcı Park mı?
Park.
Hayvan bahçesine geldik değil mi ZEYNEP? Evet.
Ama bu şurada kapalı.
Neresi? Orası kapalı tabii, oradan giremiyoruz.
Evet, orası kapalı.
Evet. Tatlım.
Biraz oynayalım, sonra gidelim. Çok durmayalım, tamam mı?
Hadi parka da gidelim. Hayvanlara da bakalım.
Evet, hayvanlara bakalım.
Bakalım mı ZÜMRA hayvanlara?
Merhaba.
Merhaba. Koşuyorlar ZÜMRA, sen de yakala onları. Yakala yakala.
Ya babam, kapı kapanıyor kapı. Hayır.
Çıktın mı? Çıktınız mı ZÜMRA?
Ben de.
Yakaladım seni ZÜMRA.
Benim arkamda ne yapıyorum?
Telefonları nereye koydunuz?
Elimde tutuyorum.
Buldum ZÜMRA. Hoppala. Evet, hadi yürüyelim, hayvanlara bakalım birazcık.
Gel ZÜMRA, gel.
Hayvanlara bakmazsak ağlar.
Ağlarlar mı? Bakalım hadi hayvanlara o zaman.
Birlikte bakalım.
Hop, hop, hop. Evet, çiçekler çok güzeller. Gerçekten.
Bakın ben ne yapacağım.
Ne yapacaksın?
Ama eteğim var orada.
Evet.
Eteğim var.
Etek giydiğimiz zaman, elbise giydiğimiz zaman biraz böyle sınırlı hareket edeceğiz, tamam mı?
Ama böyle yapayım da. Sonra yapmayacağım.
Yapmayacak mısın? Yapma bakalım.
Yapmayacağım bak. Şurada içinde havuz mu var?
Yok babam, dere orası.
Evet, dere.
Hayvanlar, arka tarafa mı geçseydik? Bu tarafta mı yürüyelim?
Anne, anne, anne.
Tarafta ne vardı? Annem.
Arka tarafta da vardı hayvanlar orada.
Bebeğe bak.
Evet annem, bebek arabada değil mi?
Anne, buna atla.
Bu taraftan gel, bu taraftan.
Buna. Anne, anne şunu atlarsak
Hıh. Atlayamayız, dere varmış orada.
evet dere var.
Evet anneciğim.
Dere ne?
Dere böyle su, göl gibi.
Evet.
Hani gidiyoruz ya, deden götürüyor ya göle.
Evet.
Onun gibi bir şey.
Evet.
Anladın mı?
Hadi Allah hayvanlara gidelim.
Tamam, gidiyoruz hayvanlara.
Bir gün
Heh.
top oynuyordu.
M top mu oynuyordu?
Evet.
M nasıl top oynasın ya?
Sen de bizi çekiyordun.
Evet. M nasıl top oynuyordu? Uyumuşlar herhalde, hiç yoklar.
Aa şurada bak.
Bak.
Bak orada.
Hiç uyumuşlar, gördün mü?
Bak uyumuşlar şurada.
Uyumuşlar sanki.
Bak şurada. O var.
Orada evet.
Evet o var orada.
Nerede?
Burada yok değil mi?
Ha, bak bir uyumuşlar mı? Bir bakın. Bakın bakalım uyumuşlar mı?
Uyumuş bunlar. Şunlar uyumuş. Ne oldu?
Uyumuşlar. Evet, hiç kimse yok bak. M'ler uyumuş. Zümra? M'ler uyumuş mu Zümra? Evet uyumuşlar bakın.
Bak şurada ne var?
Ne var? Bak bak M'ler uyumuş bak.
Onlar kalkmış değil mi?
Bak bak şuradalar bak. Bir bak. Gördün mü?
Aa anne şurada da onlar var.
M'leri gördün mü?
Şurada da onlar var bak.
Evet onlar da varmış. Onlar da keçi mi?
Geç.
Boynuzları var.
Hadi gel şuraya.
Gel bakalım oraya.
Evet dedim.
Hadi gidelim. Şurada da var. Bak geyik mi var burada?
Evet geyik var.
Ne bu? Alageyik herhalde. Bak.
Bak.
Zümra sana geldi, gördün mü?
Parmağımı uzatmayayım.
Parmağını uzatma, evet.
Yes.
Isırırlar belki, belli olmaz. Oğlum. <laughs> Duydunuz mu? Ne diyor ya? Aa, gidiyor gidiyor. Aa, M'ye bak. Zümra M'ye bak.
Ben.
Geyik bu. Bak ne yapıyor? Yemek arıyor sanırım. Karnı mı çok acıkmış?
Evet sen de.
Galiba çok acıkmış. Acıkmış mı?
Evet. Hiç uyumuyorlar. Değil mi?
Yemekleri yok muymuş?
Uyumuyorlar.
Evet bunlar uyumamışlar. Geç oldu halbuki.
Evet geç oldu zaten.
Evet.
Geç oldu.
Geç oldu gerçekten.
Şunlar da uyumamış.
Değil mi?
Evet, onlar da uyumamış.
Uyumamış. Oyun demişler, uyumamışlar.
Gelin bakalım şu diğerlerine bakalım. Küçük keçilere bakalım. Bakalım. Dikkat et, düşersin. Dikkat et. Sen de dikkat et. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Hadi ben küçükken buna bindim.
Evet, buna nasıl bindin ya?
Bindim işte.
Hayır, ellerini uzatma. Nasıl bindin ben hatırlamıyorum.
Şuraya çıktım.
Oo, oradan çıktın ve geçtin öyle mi?
Şöyle şöyle.
Demirlerden mi atladın? Çok büyük demirler. Nasıl geçtin? ZEYNEP şuna bak. Nasıl geliyor? <laughs> Gördün. Ona gördün mü? Korktunuz mu? Bakın boynuzlarına bakın. Boynuzlarına bakın. Oh.
O onlardan geliyor.
Evet, onlardan geliyor. Cümlelere bak. Çok komikler. İsimleri neymiş? Bakalım mı isimleri neymiş? İsimleri yazmıyor Zümra. Ne bunlar Zümra? Zümrüş bunlar ne? Sen biliyor musun? Bana bak. <laughs> Bilmiyor musun?
Anne bana bir telefon ver.
Telefonu veremem şu anda.
Ama anne onları çekeceğim.
Ben çekiyorum. Sen bakabilirsin, inceleyebilirsin onları.
Ben onları ben çekeceğim.
Çekme. Bak bak. Bak bak dilini ağzına bak. Şuna bak.
Seveyim mi?
Sevme bence. Elini uzatma. Belki ısırır.
Ama
Bilmiyoruz ısırır mı ısırmaz mı. Anladın mı? Bakabilirsin sadece.
sen olsun.
<laughs> Sen ısırır mısın? Bilmiyor ki o da ısırıyor mu ısırmıyor mu?
Isırıyor, ısırıyor.
Isırıyor ısırıyor. Isırıyor mu Zümra? Isırmıyor mu? Hadi gidelim. Bu tarafa gidelim. Gidelim mi?
Hadi
Bu tarafa bakalım bak. Şunlara bak, boynuzları çok güzel. Allah. Hapşurdu ZEYNEP, duydun mu?
şap gördüm.
O da mı hapşurdu? Ellerini çok uzatma. <laughs> Acı çok tatlıymış. Küçücük. Bak.
Dedim uzak.
Koyun gibi. Koyun herhalde o.
Evet, koyundur.
Koyundur. <laughs> Koyundur.
Anne bak bu boş.
Annem bakayım. Bu boş. Bu boş.
Geliyorlar buraya.
Kediye bakın. Çok tatlı bir kedi geliyor. Küçük bak. Zümra bak, küçük tatlı bir kedi geliyor. Gördün mü?
Severim onu.
Sevebilirsiniz ama sanki korkuyor sizden birazcık.
Evet, korkuyor ya.
Kaçıyor. Zümra kovalama.
Kovalama yoksa korkar değil mi?
Korkmasın anneciğim. Zümra gel gel.
Bak hadi.
Oraya gidiyor.
Nereye gidiyor?
Orası hayvanların yeri. Hayvanların yeri. Hayvanların yeri. Hayvanların yeri.
Çıkmıyor mu?
Evet.
Çıkmıyor. Anneciğim geçemez. Bir şey olmaz kediye. Ne yapacak onlar? Bakacaklar kediye.
Evet. Bakacaklar diyor.
Hı hı.
Sen orada dur. Gelince de sen gelirsin. Gel buraya.
Bekliyoruz. Hadi koş. Ablanı yakalayalım mı?
Bari bari.
Bağcı ileride. Bağcıya gidelim. Bağcı ile park. Koş ablana yetiş. Bağcıya gidelim. <laughs> Zümra yetişemiyor. Ne komik şey ya. Ben yetişemiyorum ki size. Yetişemedim ki size. Yetişemedim ki. Çatlak. Çok komik koşuyorsun. Yavaş biraz yavaş. Yetişemiyorum ama ben size. Annem annem. Evet annem, gördün mü akülü? Bizim de var, sonra bize çıkaralım. Tamam mı? Şarj olsun iyice. Şarj edelim, biz de çıkaralım. Siz de binersiniz.
Araba geliyor.
Evet. Yoruldum. Buraya değil, ilerideki parka gidelim.
Evet, biraz. Çok küçük.
Hayır, burası değil, burası değil. İleri.
Önüne.
Buraya değil anneciğim, ileriye gidelim. İlerideki parka gidelim. <laughs> Selam kuşuma. Yakaladım. Ama biraz yavaş koşun.
Yavaş ZEYNEP.
Gerçekten yetişemiyorum.
Yavaş. Zümra yavaş.
O abi yapıyorsun.
Ha?
Hatta kadın.
Hadi Zümra, babanı tut. Elini tut anneciğim.
Hanımefendi yapıyorsun. Yani İpek kesin tadilat yaptırdı ona. Ya da İpek real değil.
1, 2, 3. Bir daha. 1.
Aa, ip atlıyorlar değil mi? Evet. Bak karşıdaki park boş. Gidelim parka.
Evet, sallayacak.
Hadi salıncakları tutun koşun. Bak boş salıncaklar.
Bir sallayacak.
Hadi ben önce gideyim salıncağa. Kim önce gidecek?
Ben.
<laughs> Maraton hazırlanıyor. Koşu bak.
Zümra, Zeynep ne yapıyor? Zümra da yapıyor bak. <laughs> Ne yapıyorsun? Tut salıncakları. Yavaş önüne bak Zeynep. Yavaş annem, dikkat et annem. Ay. Teşekkür ederiz abisi.
Rica ederim.
Sağ ol. Sallayalım mı Zeynep seni? Hadi sallayalım. Oo, Zeynep'i salladım ben. Zümra ile babası sallasın. Çok hızlı mı?
Evet.
Çok hızlı sallayayım o zaman.
Çok dünyaya.
Nasıl?
Dünyaya.
Dünyaya kadar mı? O nasıl oluyor?
Böyle.
Böyle olur. Ama yamuldun ama sen kendin yapıyorsun onu. Nasıl yapıyorsun onu? Ama çarparsın Zümra'yı öyle.
Biraz elimde alabilir misin?
Tutamıyor ki.
Sen yani küçük ya.
Küçük değil mi? Hop. Hızlı salladım seni. Ama öyle yapma Zeynep, yamuluyor.
Evet, yamuluyor sana.
Zümra. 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 O da Zümra öne çok geldi. Zeynep, ama bak Zümra'ya çarpacaksın Zeynep. Bak Zümra'ya çarpacaksın. Bir bak. Düzgün sal, kendi yapıyor ya. Anneciğim yapma öyle. Zümra'ya çarparsan canın yanar.
Evet anne, şu küçük değil mi?
Kardeşin küçük. Sen de küçüksün.
Ya benim küçük değil.
Hayır, sen kendin küçüksün. Canın acır.
Aa!
Bacağım mı acıdı? Arkadan sallayayım.
Şöyle.
Hayır. Onlar yeni.
Ben de.
Tam birazcık bekleyin. Ama onlar çok küçük var. Diğeri çok büyük. Dur öyle yapma. Evlat.